Böyle seyyar çeşme yanınızda taşıyabilirsiniz. Arabanızda da taşıyabilirsiniz. Öncelikle böyle bir şişeyi alın arkadaşlar, evinizde varsa. Sonrasında bir delik açın. Sonrasında bir pet şişeyi de içerisinden geçirin arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Sonrasında içerisine biraz suyu doldurun. Ve de lazım olduğu zaman hemen kullanılıyor arkadaşlar. Pikniğe mi gittik mesela? Bu seyyar çeşme hemen işe yarıyor arkadaşlar. Kapağını kapattığımız zaman su akmıyor. Kapağını açtığımız zaman su akıyor. Hemen bakın mesela lazım oldu. Elimizi mi yıkayacağız? Hemen kapağını açalım şişenin arkadaşlar. Böyle çeviriyoruz. Bakın elimizi rahatça yıkıyoruz. Bayağı da bol su akıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz bu yöntemi. Böyle yaptığınız zaman da biraz daha az geliyor. Çok su istediğiniz zaman bu şekilde yaparsınız. İşiniz bitince de arkadaşlar kapağını kapatın şişenin. Bu kadar kolay. Deneyebilirsiniz siz de.